Şimdi sahnede dede. Söyle böyle helal. Nasıl bir yangın ki bu alevlerin bile canı yanıyor. Nasıl bir yalan ki bu kelimeler kaçacak yer arıyor. Gel bunları olmamış sayalım desem de yok hiç inanmam. Gel güneşi doğmamış Sayalım desem de yok artık Sen bana kanma Yüreğim ağır yaralı derinden Yanmaz artık istesem de yeniden Çok yaralar sardı kalbim ama Bu yara kapanır mı Yüreğim ağır yaralı derimden